Yeni mahsullerimiz gelmiş. Gönder bakayım. <laughs> Şu an nasıl durduğuma bir baksana. <laughs>
Bekle. Çıkın.
Başta olmak üzere ızgarası çıktı. Baloncuklu poşetlerde. Poşetten. Izgarasını kenara koyalım. Şöyle attım. <laughs> Şu Amerikan şarjı çıksaydı var ya. <laughs> Aha canavar. Evet. Burada da güzel bir kitapçık göndermişler. Kenarda kalsın. Bakarız. Bakarız. Makineyi çıkardım. Zar zor. Ağır. Makineyi çizmeden. Aha canavar burada. Bu yeni aldığınız sıfır makinelerde bir ön işlem yapmanız gerekiyor. Bir koku yemeklerinize bulaşabilir. İlk önce bu kokuyu alalım. Bir makinenin içi temizlensin. Gelir gelmez direkt o patatesi atmayın. Yapmayın. Şu bantlarını sökelim. Evet. Şu kenara alalım.
Kutudan başka bir şey çıktı mı?
Kutudan bir ızgarası çıkıyor. Bir ürünün kendisi çıkıyor. Bir de ürünün bir kitapçığı çıkıyor. Kitapçığını isterseniz hemen küçük bir göz gezdirelim. Kitapçığında da gayet güzel bir kitapçığı var. Resim var. Bu garantisi. Garantisi de içinden çıkıyor bu arada. Türkçe. O da bir artı. Burada da bir tarif defteri var. İngilizce. Tarif defteri İngilizce. Ama İngilizceyi geliştirmek için bir neden. Böyle bir kapağı var. Giriş. Misal bir tavuklu bir tarif vermiş. Malzemeleri, nasıl pişirilmesi gerektiği, nasıl yapılması gerektiği dahi yazıyor. Bunu da kenara alıyorum. Bu da kendisinin kullanım kılavuzu. Biraz da özelliklerinden bahsedelim. 12 farklı hazır pişirme modu bulunuyor. Kızartma yapacaksanız buna, et yapacaksanız stick moduna tıklayabilirsiniz. Kızartmaya bastığınızda derecesini ve dakikasını ayarlamanıza gerek kalmıyor. Kendisi hazır bir şekilde hemen pişiriyor. En önemli özelliği altında da var.
Çıkaralım içindekilerini de. Bildiğiniz üzere Cosori'nin piyasadaki rakiplerinde 5-10 dakikada bir böyle bir çıkarıp sallamanız gerekiyor. Cosori'nin 6,4 Dual Blaze Airfryer'inde 360 derece ısı özelliği sayesinde böyle 5-10 dakikada bir çıkartıp elle müdahale etmenize gerek yok. Kendisinin altta ve üstte bulunan şu ısıtma telleri sayesinde tek seferde yemeğinizi pişirmenize olanak sağlıyor. Izgara telimizi gayet kolay bir şekilde bu sepetimize yerleştirebiliyoruz. Sepetimizi yerleştirirken sepetimiz çizilmesin diye burada koruma aparatlarımız da var. Şuralarından geçirip şöyle elimize ittirirsek gayet kolay bir şekilde içerisine giriyor. Çok güzel bir şekilde oturuyor. Böyle patatesiniz kızardıktan sonra tabağınıza alırken bu kesinlikle bir düşme yapmaz. Uygulama desteği sayesinde yaptığınız yemekleri öteki odadan kontrol edebiliyorsunuz. Kaç dakikası kalmış, bitmiş mi ya da pişme durumu nasıl kontrol edebiliyorsunuz. Özelliklerine göre ve rakiplerinin özelliklerine baktığımızda hem özellik olarak rakiplerinden üstün, fiyatı da rakiplerine göre daha uygun bir seviyede bulunuyor. Hemen bir yıkayıp geldim. Sonra yıkamadan falan yapmayın. Fişini takalım. Evet. Kendisi hemen bunun bir şeyini sepetini oturtalım. Evet. Temizlemek için ön ısıtma moduna almamız gerekiyor. İlk başta 105 derecede 4 dakika bunu başlatıyoruz. Sesi bu arada gayet iyi. Yani fazladan böyle bir rahatsız edici bir sesi yok. Hani bazılarında böyle öyle bir ses oluyor ki böyle yani çok rahatsız ediyor. Çok iyi şu anki ses. Başta 105 derecede 4 dakika bırakacağız. Program bittikten sonra çıkartıp 4 dakika soğutacağız. Sonra geri koyup 5 dakika yine aynı derecede programı başlatacağız. Sonrasında yine soğumaya bırakacağız. Sonra istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Aşamalarını bitirdikten sonra biz kayda devam edelim en iyisi. Düzeltmem gereken en ufak bir kısım var. Bu tarif defterinin Türkçe desteği de varmış. Onu da ekleyeyim. Hazır değilse evde kendiniz soyup yaptıysanız ona 3 kaşık yağ eklemeniz gerekiyor. Benim patatesim hazır dondurulmuş patates olduğu için, yani hazır dedim de yani pişirilme işlemi görmemiş patates bu. Bunun içerisinde az biraz yağ bulunuyor. Ben de o yüzden şöyle azıcık bir şey koysam yeter. Çok fazla koymanıza gerek yok. Üzerine dilediğiniz baharatlardan atabilirsiniz. Makineyi denediğim için ben şu an kendi kafamdan ufak böyle bir tarif yapıyorum. Ama kendi kitapçığında zaten bunların tarifleri var. Ya da kendi uygulamasında da tarifleri var. Oradan da girip bakabilirsiniz. Tamam, karıştı. Patatesimi sepetime ekliyorum. Az geldi.
Şimdi bu canavar bunu 20 dakikada bitirecek. Patatesimin pişmesine 7 dakika kaldı. Patatesim pişerken ben de tavuk kanatlarımı hazırlayayım. Üzerine yine azıcık az miktar yağ gezdiriyorum. Baharatını atıyorum.
Onu en son at istersen, <laughs> bunun nasıl çıkacağını bilmiyoruz.
Baharatını atıyorum. Yok, bu tavukta bir şey olmaz. Bir toz biber getirebilir misin abi? İçerisine bir miktar toz biber. Tuzuna atalım. Bir miktar tuz. Tuz kesinlikle kendi damak zevkinize kalmış. Normalde bu arada kajun baharatı katmanız da gerekmiyor. Evde bir keki aradım, bulamadım. Kajun var bende. Kajun koyalım. Normalde ben böyle kekik, toz biber, pul biber, tuz, kimyon. Abi getirir misin?
Aklına geldi.
<laughs> Kimyon geç şuraya.
Ne kimyon, hangisi oğlum?
Şurada biraz daha. Yok sağda.
Bu galiba.
O köri.
Köri de atmaya ne dersin?
Bakayım yine gözükmüyor şimdi. Köri aynen. Çok değişik tadı oldu. Çünkü köriyi ayrı yapmak lazım.
Şu mu?
Bu olması lazım.
Bir tadına bak, tarçın olmasın.
Tarçın olabilir lan. Anlaşılmıyor ışıktan dolayı, biliyor musun? Tarçın lan bu. <laughs> Kapağı kapanmadı.
Dedim sana.
Şey, siyah kapaklı olandır.
Siyah kapaklı yok burada. Bir dakika dur bakayım. Bu galiba ya, bir kokla.
Bu. Bu. Ne?
Ne?
Neye gidiyor?
Patatesde eldiven yoktu, şimdi eldiven var da bir ona güldüm. <laughs> Aradaki hijyen farkı.
<laughs> Bir göz kırptı. Aldık. Gördüğünüz üzere hiçbir şekilde çalkalamadım. Ve her yeri de gayet güzel bir şekilde pişmiş. Bak neyi? Gayet güzel bir şekilde bayağı aldı. Hem de çıtırlığı çok güzel. Şöyle. Takıyorum. Başlatma tuşuna basıyorum. Burada chicken modu var. 200 derece yine 20 dakika.
Kendisi ayarlıyor otomatik.
Kendisi ayarlıyor. Bu arada bütün tavukta pişirebiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Süresi belki o zaman 25-30 dakikaya kayabilir. O da normal zaten. Fırında 1 saatte, bunda da 30 dakikada tavuğu pişirebilirsiniz. Ki bu kanatları da 20 dakikada pişiriyor, haberiniz olsun. Tavuklarımız da kızardı. Siz tavuklarınızı dilediğiniz gibi ya da kitapçığında yazdığı gibi pişirebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzu da bu şekilde sonlandırıyorum. Çünkü sıkça kullandığım bir ürün olacak kendisi. Arkadaşlar ürünün linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Açıklama kısmındaki linkten istediğiniz gibi satın alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ain't stopping me. Coming on the scene with a tummy heel, beat a nigga said what you got to make Me rich, never get the pussy 'cause it's off limits. Hoe run the game, we are claiming it other bitch.